Futbolcularla gözüküyor.
Zafer Hoca. Az bu tarafa gel. Arzu.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen, yeni teknik direktörümüz Hamza Hamzaoğlu ilk antrenmanına çıkıyor. Bizler de bu antrenmanı canlı olarak birazdan on beş dakikasını yayınlayacağız.
Benim en sevdiğim takımcılar. Leo.
Yabancıların kadroyu.
<clears throat>
Bize başkanla beraber iki kapris yapmak yapmak, bir güzel paslaşarak, alıp vererek iyi bir netice bekliyoruz. Hamdolsun söylüyorum ve ona ona devrediyorum. Allah hayırlı etsin. Allah razı olsun. İnşallah biraz sonra bir kurban keseceğiz. Aksilikleri bir kenara bırakacağız. Yeniden bismillah çekip sezona yeni görünüşü başlayacağız. Buyurun. Hayır. Evet. Hadi.
Evet, kıymetli arkadaşlar, e, biliyorsunuz yeni bir görev değişimi oldu. Daha önce görev yapan Mehmet hocamız konuşarak, anlaşarak bir görev değişikliğine gitmek zorunda kaldık.
Çökme. Çökme abi.
E, ben tabii Mehmet Hoca'ya bu dönem içerisinde göstermiş olduğu Kadir Şinas'tan sonra dolayı, gayretten dolayı teşekkür ediyorum. Ee, ve yeni bir hocamız Hamza Hamzaoğlu Bey ile anlaştık. O da göreve şu anda başlamış oldu. E, futbolda bu olağan, biliyorsunuz zaman zaman bir takım değişiklikler olabiliyor. İşler iyi gitmeyebiliyor. Biz de e, Erzurum olarak taraftarı güçlü bir takımız. E, çok kısa sürede buraya geldik ama kısa sürede de pes etmeyeceğimizi İnşallah kamuoyuna göstereceğiz. İnanıyorum ki takımımız e, bugünden itibaren yeni bir döneme giriyor. Yeni bir başlangıç yapıyor ve inşallah hayırlı olur e, dileğiyle e, bu değişikliği yaptık. Ve Erzurum normalde e, olması gereken yer burası değil. Oynadığı oyunlar itibariyle, e, yapmış olduğu transferle itibariyle daha iyi yerlerde olması gerekir. Ama zaman zaman bunlar olağandır. Oyunlarda olabilir. E, futbolda maalesef biraz e, şans da yanınızda olacak. E, inanıyorum ki bundan sonra arzu ettiğimiz yerde oluruz. Ben tekrar Erzurum camiamıza, spor camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkür ederiz başkanım.
Evet. E, şeyle de Mehmet Hoca ile de anlaşarak ayrıldık. Yani o da hakikaten kıymetli bir hoca. E, çok güzel oyun oynatmasına rağmen tabii bir de futbol netice oyunu. Yani netice olmayınca e, arzu ettiğiniz e, şey olmuyor. E, hedef olmuyor. Onun için biz e, en azından ligde kalması gereken bir takımız. Güçlüyüz. Birçok e, kulübün, takımın e, trilyonlarca borcu varken hamdolsun bizim e, bir anda e, borcu olmuyor, yok denecek kadar e, bir kulübüz. E, böyle bir kulübün mutlaka Süper Lig'de kalması lazım. E, şöyle bu pazar günkü maçı da izleyenler o taraftarı görünce de e, bu bölgenin de böyle bir takıma ihtiyacı var. Onun için inşallah hayırlı olur diyorum. Tekrar sizlere ilginizden